Niloya, Niloya ne yapıyorsun sen burada? Ya anneciğim beni nasıl yakaladınız ya? Sen gizli gizli bütün abur cuburları mı yiyordun? İnanmıyorum çocuklar, bakar mısınız? Niloya bütün çikolataları yarılamış, Ozmo'yu da bitirmişsin. Ee, biz dinozor parka gidecektik. Sen nasıl geleceksin peki? Bu halde biz seni götüremeyiz. Ne? Dinozor parka mı gideceksiniz? Evet Niloya, dinozor parka gideceğiz. Ama senin üstün başın çok kirli olduğu için sen gelemeyeceksin. Ya hayır, beni burada tek bırakmayın. Ben de gelmek istiyorum. Çok merak ediyorum dinozor parkı. E peki merak ediyorsun, o zaman neden bize haber vermeden bütün abur cuburları bitirdin Niloya? Ya anneciğim bir daha yapmayacağım. Hadi beni yıkayın o zaman. Normalinde Niloya yıkanmamak için kaçıyordu. Sırf dinozor parka gidebilmek için yıkanmak istiyor çocuklar, bakar mısınız? Ama Niloya biz seni nasıl yıkayacağız? E, banyoda yıkayacaksın anneciğim. Neden şaşırdın? Çünkü ev tadilatta olduğu için küvetler falan yok. Burada değil hiçbir şey. Aa, o zaman ben nasıl yıkanacağım ya? Böyle kirli kirli de gelemem ki dinozor parka. Kerem ya, benim için bir şey düşünür müsün? Ben nasıl yıkanacağım? Benim bir fikrim var arkadaşlar. Aa, nedir hemen söyle Kerem. Ben de gelmek istiyorum sizinle. Kerem de yaramazlık peşinde. Gel bakalım Kerem. Nilo'yu nasıl yıkayacağız onu bir düşünelim. Ay, Kerem ne yapıyorsun? Anneciğim benim aklıma çok güzel bir fikir geldi. Aa Kerem söyle bakalım Nilo'yu nasıl yıkayalım? Bence sarı kamyonetine koyalım. Onun içerisinde yıkayalım. Kerem doğru söylüyorsun. Hadi gel Nilo'yu sarı kamyonetine koyalım. Onun içerisinde yıkayalım. Ben şimdi küçük bir kovada su getireceğim. Ve bunun içerisinde Nilo'yu yıkayacağız. Niloya bu sarı kamyonet de tam sana göreymiş, biliyor musun? Evet anneciğim, ilk defa sarı kamyonette yıkanacağım. Bakalım nasıl olacak. Bakalım. Siz beni burada bekleyin. Ben sizin için gideyim. Kovaya su doldurayım ve şampuanınızı getireyim, tamam mı? Tamam anneciğim. Ya Kerem neden beni yere attın? Zaten üstüm başım hep çikolata leş gibiyim ya. İyice sen de beni batırıyorsun. Tamam Nilo'yacığım geldim. Hadi siz burada bekleyin bakalım. Ben hemen geliyorum. Kerem de kamyoneti tamir ediyor. Sen duş alacaksın ya. E, bozulmasın diye uğraşıyor galiba. Çocuklar ben bir kova su aldım ve şampuanınızı aldım. Hadi gelin balkonda yıkayalım Nilo'yu Kerem. Hadi Nilo'yu da getir, kamyonetimizi de getir oğlum. Ben balkona geçiyorum. Sen de gel bakalım. Kerem geldi. Nilo'yu da getirelim bakalım. Niloya gel bakalım sen de.
Geldim anneciğim. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. İlk defa sarı kamyonda yıkanacağım ya. Sonra da dinozor parka gideceğiz. Hadi gel bakalım Kerem. Kerem de mi benimle birlikte yıkanacak anneciğim? Hayır, Kerem yıkanmayacak. O temiz, sadece sen yıkanacaksın. Tamam o zaman anneciğim, ben buraya oturdum. Siz beni yıkayabilirsiniz. Kerem hadi gel bakalım oğlum. Niloya'nın saçlarına Dalin şampuandan dökelim. Dalin şampuanı Niloya çok seviyor kokusunu. Hadi getir oğlum. Ay sen mi dökmek istiyorsun Kerem ya? Niloya'yı ben yıkayayım. Sen de bana yardım et. Suyu falan sen dök, olur mu? Bak böyle saçlarına Niloya'nın sürelim şampuanı. Mis gibi köpük köpük olsun Niloya'nın saçları. Ay ağzın yüzün de leş gibi olmuş Niloya ya. Gel bakalım Kerem. Hadi şampuanımızı yıka- döktük. Şimdi suyumuzu dökelim. Gel yıka hadi Niloya'yı. Ay tertemiz oldun Niloya. <laughs> Kerem Niloya'yı yıka hadi oğlum. Bak Kerem de seni yıkıyor Niloya. Mis gibi olacaksın. Dalin şampuanla bıcı bıcı yaparız. Dalinle mis gibi saçlarımız. Niloya sarı kamyonette yıkanmak nasıl bir duyguymuş? Ya çok güzel anneciğim. Balkonda yıkanmak harika bir fikirmiş. Kerem'e çok teşekkür ediyorum. Kerem, Niloya sana çok teşekkür ediyor oğlum.